Hayır yani böyle kadınlar küfür edince ben ona sinirlendim. Kadınlar küfür edince irite oluyorsunuz. Yani size yapılsa, tamam mı? Size yazılsa öyle şeyler nasıl delirdiğinizi biliyoruz yayıncı arkadaşlar. Ben de böyle bir insanım. Ben hiçbir lafın altında kalmam. Ve ben hiç kendimi de ezdirmem. Öyle bir insan da değilim. Bana burada kimse yarram yazamaz yani. O yüzden ona küçük çüklü demem insanları irite ediyorsa edebilir. Haktanım hoş geldin. Ben bir şey söyleyeceğim bak. Bu yayına çete yazarken şey diyor. Beni sevmiyorsan hiç yazmak zorunda değilsin yazıyor. Bak çete tıkladığın an beni sevmiyorsan bana hiç yazmak zorunda değilsin yazıyor. Yazma. Niye hep bel altı? Abi anlamıyor mu? Ya adam bana sen çok güzelsin yazdığında ben ne diyorum? Teşekkür ederim, o senin güzelliğin diyorum. Adam bana yarram yazıyor. Ne diyeceğim? Teşekkür ederim, o senin güzelliğin mi diyeceğim? Küçük sikili olduğu için yarram yazıyor işte. Ya nesini anlamıyorsunuz? Ha ben sadece küfür ediyormuşum gibi konuşuyorsunuz. Beni izlemediğiniz için, görmediğiniz için. Ya ben kendimi koruyorum, kendimi savunuyorum ve ben hiçbir şey yapmadığım halde bana orada küfür ediyorsa ben de onu ederim yani. E bir şey diyeceğim. Yani neyse. İki kişi mi? Sablardan gelecek var ya. Ya ama şey Pinterest sen çok kötü oynuyorsun. <laughs> Ya işte böyle klipleri yayınlıyorlar. Sonra bana millet ön yargılı olur tabii. Neden olmasın? Full küfür ediyormuşum gibi gözüküyorum çünkü. Benim niye normal böyle insanlara konuştuğum, iyi konuştuğum şeyleri yayınlamıyorsunuz? Neden insanlara tavsiye verdiğim şeyleri yayınlamıyorsunuz? Panex gel var galiba yer. Hava sıcak evet. Aynen Barış geldi aktan. E gel sen de iki sab gelsin. Barış ve sen. Ne Heros'u anlamadım. Ne dedin onu? Abi Kaos 2.0 görmek istemiyorum. <laughs> Alasım gelir falan.
Berkcan maalesef sablarla. Herkes başkaları tarafından prim peşinde işte. Ben de bunu anlamıyorum ya. Bilmiyorum, benim kafa basmıyor arkadaşlar. Gerçekten benim kafa basmıyor yani. Sab gözüküyorsun, sende gözükmüyor mu? Bende gözükmüyor. Şey takmamışsın sablığını. Ayarlardan takman lazım becini. Kimse gelmeyip ben girersem fena komik olacak. Gel gel, şimdi de olur. Ya ben birilerinin bir şey becerip becermemesinde değilim abi. Başarılı olan insan başarılıdır. İşini iyi yapan iyi yapar. Ama işte karaktere gelince işin ucu maalesef onun başarısı bilmem nesi gözümde siliniyor yani. Ben de anlamıyorum ya. Harbi kendi halimde takılıyorum yani. Millet bana küfür ettiğinde altta kalıp ya özür dilerim falan, aa sen haklısın diyeceksem de benim Allah belamı versin. Ben öyle yetişmedim. Ben öyle yetişme. Ben kusura bakmayın arkadaşlar. Ben bir erkek gibi yetiştim. Ben çünkü bu ailenin reisiyim yani. Sağ ol Elmel. Reisi cumhurum. Harbiden öyleyim yani. Çok çok öyleyim. Ya işte o da ediyor zaten küfür. Niye irite oluyorsun mesela? Garibime gitti yani. Ve ben insanlara çok iyi yaklaşıyorum arkadaşlar. Gerçekten hep böyle iyi olayım, iyi olayım. Ortamda biri olsun, iyi olayım, iyi olayım. Yani şu piyasanın içinde her piyasanın içinde o bulundum yani. Müzik piyasası, yayıncı piyasası, oyuncu piyasası, o piyasası, bu piyasası. O işleri yaptığım için influencer piyasası. Hepsiyle tanıştım, hepsini de tanıyorum. Bilmiyorum, çok nadir iyi insan var. Yoksa gerisi böyle şey. Bilmiyorum.
U I I A I O U I I A I U I I A I O U I I A I U I I A I O U I I A.
Sezer teşekkür ederim sabrın için. Kesobeko abla. Yok ya, ben işte şeye sinirleniyorum. Sanki ben sadece oymuşum gibi. Ama sıkıntı yok yani. Seneler boyu böyle oldu. Seneler boyu hep Elanur kötülensin. Elanur'a laf edilsin. Elanur bela diye salak bir şarkı yaptı diye Elanur kötü biri oldu birden. Ve herkes Elanur'un üstüne. Yani sen Elanur'a laf ediyorsan sen coolsun abi. Böyle bir şey oldu ve bütün chatleri de böyle buna katılıyor falan. Hep öyle oldu yani. Okey, tamam. Bak şey geçen gördüm. Yani kötü bir şey demek istemiyorum bak. Gerçekten kötü bir şey demeden konuşacağım. Neo Toprak sanırım Uyuşturucu ve alkol bağımlısı olmuş ve sonrasında kalp yetmezliği mi yaşıyor şu an? Öyle bir şeyler gördüm. Sonra bir baktım, bu isim dedim tanıdık geliyor. Çünkü ben normalde YouTube takılmıyorum zaten, biliyorsunuz beni. Abi bir baktım Bela eleştiri videosu, neler neler demiş yani. Neler neler demiş. Şimdi kardeşim ben güzel, basit, eğlenceli bir şarkı yaptım. Çok iyi, çok güzel. Evet, kendi halimde takılıyorum. Kimseye bir zararım yok. Kimseye bir lafım yok. Uyuşturucu da içmiyorum, alkol de içmiyorum. Kimseyi bundan vurmak istemiyorum ama işte böyle hayatsız insanlar, bir şeylere bağımlı olmaya şeyi olan insanlar, içgüdüsü mü diyeyim, ne diyeyim artık. Böyle oluyor zaten. Millete laf edelim, onu linçleyelim. 1,5 milyon kişi videosunu izlemiş ya. 1,5 milyon kişiyi sen kendi düşüncene inandırdın ve beni resmen linç ettirdin. Sonra ben uyuşturucu bağımlısıyım da bilmem ne, millet sana acısın değil mi? Millete bu lafları söylerken hayatın amacı, hayatın iyiliği, bu hayatta iyi olmak neydi o zaman? Şu an mı hayatın anlamını anladın mesela?